Sevgili arkadaşlar, yeniden merhaba. Depoyu aldım. Enjeksiyonları motorla birlikte aşağıya alacağım. Çünkü çok dar yerde kalıyor. Bir de motoru az sonra böyle nasıl söyleyeyim? Hatta göstereyim size. Yağ sökücü aldım, şöyle bir şey. Güzel işe yarıyor. Motoru önce bir şuraların yağ sökücüyle şuraların pisliğini bir alacağım. Ondan sonra sökmeye başlayacağım. Egzozu söktük. Arka egzozu söktük. Debriyajı söktük. Gaz tellerini söktük. Onun dışında şaseyi söktük. Marş motorunun kablosunu söktük. Sıra geldi zinciri attırıp şu sargının fişlerini çıkarıp motoru aşağıya almaya. Çok bir şeyimiz kalmadı fakat bir kişi daha olsa yanımda ben şimdiye kadar bu işi bitirmiştim. Malum tek başına çalışıyorum. Tek başına bir şey yapmaya çalışıyorum. Biraz zor olabiliyor. Şu kabloya bakıyoruz. Tamam, bunun da yeri güzel. Ben döneceğim size. Kendinize iyi bakın. Aklımda bazı soru işaretleri var. Ses geliyordu. Acaba krangımız arızalı çıkacak mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.